Teşvik Edici'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Green Farm 3 ilk bakışını çekeceğiz ve oyunumuza tıklayarak başlamış olalım. Gameloft'un bir oyunu. Bedava, şimdi değil diyoruz. Ve oyunumuz açılmış bulunmakta. Şöyle bir elmalarımızı toplayalım. Şöyle tarlanın üzerine tıkladığımızda aşağıda bir şey açılıyor. Şuradan tutuyoruz. Hop, şöyle gezdirmemiz yeterli. Şuraya ekelim. Birazcık da elma ekelim. Mesela şöyle elma ekmiş olduk. Elma demişim, domates. Şuna tıklayalım, domates ekelim. Olay bu. Bu da yem yapma makinesi. Şöyle şöyle yemlerimizi alalım. Şunu yap diyelim. Tavuk yemi, bir tane tavuk yemi yaptıralım. Bir tane inek yemi yapsın. Tabi yerimiz yok. Bir dakika şunları bir toplayalım. Dur bakalım. İnek yemi yap, yap diyoruz. Şunu kapat diyelim. Bir daha kapat diyelim. O yapak olsun yemi. Şimdi şu ineğimizin üzerine tıklayıp güzel güzel yemi yapıyoruz. Şu dikkat işareti çıkıyor da topluyor muyuz? Ne yapıyorsun? Bunu yıkmış mesela şöyle. İşte şöyle çevremiz mevcut. Bu işte satın almak için de görevler yapıp ondan sonra para biriktirmemiz gerekiyormuş. Şurada bir bu neymiş? Geniş arazi, sakin araziyi alacakmışsın galiba. Yok, sessiz araziyi mi alıyormuşsun? Neymiş? Burayı alıyormuşsun. Bölge arazi. Evet. Burasını da alman gerekiyormuş herhalde. Güzel arazi neresiymiş? Güzel arazi görevi gerekiyormuş. Yani görevleri yaparak sonra işte arazileri satın alıyorsun böyle sırayla. Ha, bak şunlar hemen olmuş. Şunları şöyle bir toplayalım. Hemen ekelim oraya. Şöyle üzerine gezelim. Tamamdır.
Şöyle bir malikane var. Ev mesela mutfak. Ha, mutfak elma suyu yapmıştım ben mesela. Onlar hazır. Tariflerden ne yapalım mesela yeniden? Elma suyu yapalım. Elma gerekiyormuş. Elma var. Şunu yap diyelim mesela. Yap diyelim bir tane daha. Elma suyunu yapabilirsin mesela, yapsın. Tariflerden. Tabi bir şey yapabilmek için belli kriterler istiyor. Mesela buğday lazımmış iki tane. Onlardan onu da yapsın. Lazım o. Çıkış diyelim. Teşvik ediciden şunları toplayalım. Sonra çıkarız. Şöyle tıklayalım. Şuraya tıklayalım. Şuraya tıkladıktan sonra herhalde şöyle tek tek ekebiliyor. İsterseniz. Ya da dur. İşte oyunda bir hata mı var ne? Şuraya tıklıyorum ama yanlış yere tıklıyorum yalnız. Evet. Oraya tıklayamıyorum nedense, onu anlamadım. Yani işte teşvik ediciden teşvik edici. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Herkese iyi günler. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Önerileriniz varsa şurayı da gösterelim. Ondan sonra önerilerinizi de yazabilirsiniz yorum olarak. İşte bunları görev kağıtlarımız diyebilirsiniz. Sağ olun. Teşekkürler. İyi günler.